Merhabalar arkadaşlar. Fonksiyonların geri kalan kısmıyla bu haftayı değerlendiriyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve anlattığımız konuları da beğenirseniz seviniriz. Fonksiyonlarda dört işlem sevgili arkadaşlar. F A'dan R'ye, G B'den R'ye iki fonksiyon ve tanım kümeleri boştan farklı olmak üzere. Boştan farklı olmak üzere F artı G fonksiyonunu değerli arkadaşlar tanım kümelerinde mutlaka ortak eleman olması gerekiyor. Aksi takdirde dört işlem yapamıyorsunuz. F artı G A kesişim B'den R sayılara, F artı G'ye herhangi bir x uyguladığınız zaman fx artı gx şeklinde kullanabileceksiniz. Aynı şekilde f eksi g yine A kesişim B'den R sayılara herhangi bir x uyguladığınızda fx eksi gx şeklinde, çarpımı herhangi bir x uygulandığında fx çarpı gx şeklinde, bölümü yine bakın A kesişim B unutmayınız lütfen. F x uygulandığında fx bölü gx şeklinde kullanılacak. Yalnız gx sıfır sabit fonksiyonundan farklı olmak şartıyla herhangi bir k reel sayısıyla genişletmeniz durumunda da x ile k'yı çarpmıyorsunuz. K çarpı fx, çünkü x görüntüsü alınan cümle demektir, sayı demektir. Değerli arkadaşlar, ters fonksiyona bakalım. Bunların sorularını en son olaraktan çözeceğiz yine. Ters fonksiyonda f A'dan B'ye birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere f fonksiyonunun tersi f eksi bir B'den A'ya tanımlanır ve y eşittir fx ancak ve ancak x eşit f'in tersinde y şeklinde kullanılır. Buradaki cümlenin anlamı bir fonksiyonun tersi bulunurken x'i y türünden yazacaksınız. Daha sonra x ile y'nin yerlerini değiştirebileceksiniz. Bakın f x'leri y eşittir fx şeklinde buraya resmediyor. <clears throat> F'in tersi de tekrardan A kümesine geri dönmenizi sağlıyor. Değerli arkadaşlar, bir fonksiyon tersinin olabilmesi için gerek ve yeter şart birebir ve örten olmasıdır. Şayet bunlardan bir tanesi sağlanmıyorsa fonksiyonun tersinden bahsedemiyorsunuz. Şimdi pratik ters alma kurallarımız vardı. Bunları uzatmadan direkt söyleyebiliyordunuz. Fx eşittir ax artı b. Uygun koşullarda tabii ki bu cümle. Bunun tersini bulurken aradaki işareti değiştirip x'in katsayısına bölmeniz durumunda doğrusal fonksiyonların terslerini bulabiliyorsunuz. Burada da sevgili arkadaşlar R fark eksi D bölü C'den R fark A bölü C'ye tanımlanmasının sebebi bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan değerdir. Fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer.
Diğeri de fonksiyonun tersinin paydasını sıfır yapan değer. Tersinin paydasını sıfır yapan değer olduğundan dolayı değerli arkadaşlar tanım ve değer kümelerinden çıkartılabildi. Peki fx eşittir <clears throat> ax artı b bölü cx artı d biçimindeki fonksiyonların terslerini nasıl alacaksınız? Cümleye dikkat ediniz. Yukarıda bulunan x'in katsayısı ile aşağıda bulunan sabit sayı hem yer hem işaret değiştirecek. Bakın şu ikiliden bahsediyoruz. F eksi bir x eşittir d eksi d olarak geldi. Eksi dx artı b, b'ye dokunmadınız. A da eksi olarak geldi. Cx eksi a şeklinde burayı yazıp fonksiyonun tersini bulabildiniz pratik anlamda. Uygulamalarını yapabileceğiz. Değerli arkadaşlar, bileşke fonksiyon dediğimiz bir fonksiyon türü vardı. Bunu da hemen izah edelim. F A'dan B'ye G, B'den C'ye iki fonksiyon olsun. A'nın elemanlarını C'nin elemanlarına eşleyen kurala F ile G'nin bileşkesi diyorsunuz ve G bileşke F A'dan C'ye şeklinde gösterebiliyorsunuz. Bakın A'dan B'ye F'i aldım. B'den C'ye G'yi aldım. F X'leri Y eşittir Fx şeklinde buraya götürdü. G de bakın şurada bir tanım ortaya çıkıyor. G'ye eşittir G F X biçiminde gördüğünüz gibi burada ortaya çıkan cümleye iki fonksiyonun bileşkesi diyorsunuz ve artık G'de fx ifadesini G bileşke fx bu da eşit A'dan C'ye şeklinde gösterebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bileşke fonksiyonun özelliklerine baktığınızda soruların içerisinde bunlara ihtiyacınız olabiliyor. Birincisi f bileşke gx, g bileşke fx'ten farklıdır. Burası değişme özelliğinin olmadığını söylüyor. Birleşme özelliği vardır. F bileşke G bileşke H'ı F bileşke G bileşke H şeklinde kullanabilirsiniz. I birim fonksiyonda hatırlarsanız söylemiştik. Bir fonksiyonla tersinin bileşkesi, tersiyle kendisinin bileşkesi birim fonksiyondur. Bir fonksiyonu birim fonksiyonla bileşke işlemine tabi tuttuğunuzda veya birim fonksiyonda herhangi bir fonksiyonu yerine yazdığınızda fonksiyonun kendisini elde edersiniz. Sanki fonksiyonu bir ile çarpıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Etkisiz eleman. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Bileşke fonksiyonun tersleri, şey ters alınırken fonksiyonların hem tersleri alınıyor hem yerleri değişiyor. Yani g eksi bir bileşke f eksi bir şeklinde burayı uyguluyorsunuz. Eğer burası üçlü bir bileşke ise ortancası ortada kalmaya devam edip uçlar yer değiştiriyor terslerini alaraktan. Yani h eksi bir bileşke g eksi bir bileşke f eksi bir şeklinde.
Altıncı ve yedinci özellikler arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bunları işlem içerisinde kullanacağınızdan dolayı soru çözümlerinde bunların şöyle az önce söylediğimiz adımları da kullanarak da ispatını yapalım. Burada G'yi tek başına bırakacaksınız. F'i ortadan kaldıracaksınız. F'in ortadan kalkması için F'in tersiyle bileşke işlemine tabi tutmanız gerekiyor. Değişme özelliği olmadığından dolayı sol taraftaysa sol tarafta kalma devam edecek şekilde ayarlıyorsunuz ki bakın f eksi bir bileşke h ile başladı. F eksi bir bileşke f bileşke g. Birleşme özelliği vardı. F eksi bir bileşke h, f eksi bir bileşke f bileşke g. Tersiyle kendisinin bileşkesi birim fonksiyondu. F eksi bir bileşke h eşittir I bileşke g ve sonuç olarak bir fonksiyonla birim fonksiyonun bileşkesi fonksiyonun kendisine eşitti ve buradan f eksi bir bileşke h eşittir g oldu. Bakın g'yi tek başına bırakabildik. Aynı şekilde f'i tek başına bırakmak isterseniz g'nin tersiyle sağ taraftan bileşke işlemine tabi tutacaksınız. Ee, mutlaka g'nin tersi sağ tarafta kalmalı çünkü değişme özelliği yok. H bileşke g eksi bir, f bileşke g, bileşke g eksi bir. Birleşme özelliği vardı. H bileşke g eksi bir, f bileşke g bileşke g eksi bir. Buradan birim fonksiyon geldi. H bileşke g eksi bir eşittir f bileşke I ve sonuç olarak arkadaşlar bir fonksiyonla birim fonksiyonun bileşkesi fonksiyonun kendisine eşit olduğundan dolayı bakın burada da f'i tek başına bırakabildik. Bunları sorularda arkadaşlar kullanabilmeniz gerekecektir. Şimdi bunlarla ilgili ilk önce dört işlemi anlatmıştık. Sevgili arkadaşlar sorularımıza başlayalım. Tanım kümelerinde ortak olan elemanlarla ancak ne yapabiliyorsunuz? dört işlem yapabiliyorsunuz. Bakın eksi bir burada var. Aşağıda eksi bir görüntüsü mevcut. Eksi iki burada var. Yukarıda eksi iki tanım kümesinde olmadığından dolayı bununla işlem yapılmaz. bir aşağıda yok, tanım kümesinde işlem yapılmaz. İkileriniz ortak. Şimdi işlem yapacağınız değerleri sıralı ikili anlamında bulduk. Eksi birler ve de ikiler. F fonksiyonunu iki ile genişletirken arkadaşlar tanım kümesine dokunmak yasak ve tehlikeli. iki çarpı f eşittir. Eksi bire dokunmuyorsunuz. iki kere ikiden dört. ikiye dokunmuyorsunuz. iki kere eksi ikiden eksi dört. Bunu oluşturduk. Aynı şekilde üç G, üç çarpı G'ye baktık. Yine tanım kümesine dokunmadık. Eksi bir, biri üç ile çarptık üç virgül. ikiye dokunmadınız. Eksi biri üç ile çarptınız eksi üç. Ve bunları toplamanız isteniyor. Oluşturdunuz. iki F artı üç G'de yine tanım kümesine dokunmuyoruz. Eksi bir virgül dört üç daha yedi virgül ikiye dokunmadınız. Eksi dört eksi üç daha eksi yedi şeklinde iki F artı üç G'yi bulabildiniz.
Değerli arkadaşlar, bir başka cümle. Eğer fonksiyonlarınız biliniyorsa şayet, bakın bunlarda f x artı iki, dört x artı yedi, g x eksi iki, üç x eksi a şeklinde verdik ve de bu cümlede on bir eşit olduğuna göre a bilinmeyeni kaçtır? Hemen başlayalım. Burada yapılacak olan eylem f'de bir eksi iki tane g'de bir on bir oldu. Buranın bir çıkabilmesi için x yerine eksi bir yazdınız. Eksi bir yazdığımız zaman yedi eksi dörtten üç geldi. Eksi iki. Buranın bir çıkabilmesi için x gördüğünüz yere üç yazdınız. Parantez kullanmazsanız arkadaşlar işlem hatası çıkabilir. Dolayısıyla üç kere üç dokuz. dokuz eksi a da burası oldu. Eşittir on bir. Eksi iki içeriye dağıttım. üç eksi on sekiz artı iki a on bir oldu. üçten on sekizini aldık. Eksi on beş artı iki a on bir oldu. Eksi on beşi diğer tarafa attık. iki a eşittir. Artı olarak gitti yirmi altı ve her tarafı ikiye böldünüz. A bilinmeyeni isteniyordu. A bilinmeyeni on üç olaraktan elde edildi. Sevgili arkadaşlar, verdiğimiz ters bulma işlemlerinin pratik olaraktan uygulanması. Bakın doğrusal fonksiyon verildiğinde f eksi bir x isteniyor. Aradaki işareti değiştirip x'in katsayısına bölmenizi istemiştik. Onu şurada hemen izah edelim. Bakın uzunlamasına da bir tanesini çözmüş olalım uzun yolla. Değerli arkadaşlar, f'in tersinde x'i bulurken aradaki işareti değiştirdik. X artı beş bölü iki yaptınız ve de fonksiyon tersini elde ettiniz. Ancak eğer y'yi çekerekten hani cümle kurmuştuk fonksiyonların terslerini bulurken x'i tek başına bırakacağız diye. <clears throat> Y eşittir iki x eksi beş. Eksi beşi diğer tarafa attınız. Y artı beş eşittir iki x. Her tarafı ikiye böldüğünüzde bakın şu şekilde x tek başına kaldı. Yani y artı beş bölü iki eşittir x oldu. Bu elde ettiğiniz ifadede y gördüğünüz yere x yazmanız durumunda fonksiyonun tersi çıktı. X artı beş bölü iki. İster böyle ister böyle. Aynı şekilde f'in tersinde x'i istiyor. Değerli arkadaşlar, bunu pratik olaraktan hemen aradaki işareti değiştirdiniz. X eksi yedi bölü üç şeklinde x'in katsayısına bölüp fonksiyonun tersini elde edebildik. Ee, kesirli olan fonksiyonlarda yukarıda bulunan x'in katsayısı ile aşağıda bulunan sabit sayı hem yer hem işaret değiştirecek. Yine bu ifadeyi sevgili arkadaşlar f'in Tersinde x eşittir. Eksi dört ile iki hem yer hem işaret değiştirecek. Yani dört x artı üç bölü üç x eksi iki şeklinde ne yaptınız? Yazabildiniz, oluşturabildiniz. Eğer uzunlamasına işlem yapacak olursanız y eşittir iki x artı üç bölü üç x eksi dört ifadesinde amacınız x'i çekmek. iki x artı üç içler dışlar çarpımı yaptım. üç x y eksi dört y oldu. iki x'i bu tarafa eksi dört y'yi diğer tarafa attığınızda dört y artı üç eşittir üç x y eksi iki x. dört y artı üç eşittir. X parantezini aldınız. üç y eksi iki tane x oldu. Her tarafı üç y eksi ikiye böldüğünüzde bakın arkadaşlar buradan x'i tek başına bıraktık. Yani f'in tersinde x için sadece y gördüğünüz yere x yazdınız. dört x artı üç bölü üç x eksi iki olan tersi buradan da yine elde edebiliyorsunuz. Eğer ters fonksiyonla ilgili tanım ve değer kümelerinde arkadaşlar şu şekilde sorular karşınıza çıkarsa az önce yazmıştık bunları. Verilen fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer, verilen fonksiyonun tersinin paydasını sıfır yapan değer şeklinde. Sevgili arkadaşlar üçü paydada yerine yazıp n bilinmeyenini buluyorsunuz. altı artı n eşittir sıfırdan x yerine üç yazdım. N eşittir eksi altı geldi. Hemen tersini buluyorsunuz. F'in tersinde x eşittir. N ile m hem yer hem işaret değiştirecek. Yani eksi nx eksi üç bölü iki x eksi m yaptık. Ve bu da verilen fonksiyonun tersinin paydasını sıfır yapan değerdi. X gördüğümüz yere beş yazdık. on eksi m eşittir sıfırdan buradan da m'yi on olaraktan elde ettiniz. Dolayısıyla mn toplam için her şey hazır. M artı n eşittir on eksi altıdan dört olaraktan da bu toplamı elde edebildik. Eğer ikinci dereceden fonksiyonların ya da üçüncü dereceden fonksiyonların tersleriyle ilgili cümleler sorulursa arkadaşlar bunları da tam kareye, tam küpe benzeterekten terslerini bulabiliyorsunuz ki matematikte biliyorsunuz arkadaşlar öncül bilgiler mutlaka kullanılmalı, mutlaka onlara dikkat edilmeli. X'in ikiden büyük olduğunu soru içerisinde kullanabilmeniz gerekecektir. Şöyle ki y eşittir. Yine hedefiniz e, x'i tek başına bırakmak olacak. Tam kareye benzetirken ortanca terimin katsayısının yarısını alınız. Eksi dördün yarısından eksi iki geldi. X eksi ikinin karesi. Bakın birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x. İkincinin karesi dört. Sizde on bir var. Denklemi değiştirmemek için buraya yediyi kattınız. yediyi diğer tarafa attım. Y eksi yedi, x eksi ikinin karesi. Her iki tarafın kare kökünü aldınız. Kök derecesi çift olduğundan dolayı kök dışına mutlak değer kullanaraktan çıkartabileceksiniz. Kimi?
X eksi ikiyi demiştim arkadaşlar. Sorunuz mutlaka buraya dayanacaktır. X değerleriniz ikiden büyük ise burası artıdır ve burayı artılı olarak açarsınız. Mutlak değer tanımı gereği bu cümle x eksi iki olur. Eksi ikiyi diğer tarafa attığınızda x tek başına kaldı. Yani iki artı kök y eksi yedi eşit x oldu. Ve sadece y gördüğünüz yere x yazdığınızda f'in tersinde x'in iki artı kök içerisinde x eksi yedi olduğunu elde ettiniz. Fonksiyonun tersi budur. Bir başka cümle değerli arkadaşlar, f'in tersinde işlemler işlemlerinde bakın uygun koşullarda tanımlı bu fonksiyonun tersinde üçü istedi. Ee, diğer konuda belirtmiştik hatırlarsanız fonksiyonun kendisini oluşturabilirsiniz. Şöyle ki f'de x kare eksi üç x. Bakın şu ikisini eksi iki parantezine alaraktan burada adı yazan ifadeyi oluşturabiliyorsunuz. Eksi parantezinde x kare eksi üç x olur. Hocam beşe ne olacak? Artı beş olaraktan kalmaya devam edecek. Burası x, burası da x oldu ve sizin fonksiyonunuz fx eşittir eksi x artı beş şeklinde çıkabildi. Tersinde olan so- sayı sorularında boşu boşuna tersini bulmayın arkadaşlar. Bu eksi x artı beş değerini üçe eşitlediğiniz zaman, çünkü bu y değeridir. Aynı şekilde bu da y değeridir. Bunu diğer tarafa atıp x'i bulabilirsiniz. Eksi x eşittir üç eksi beşten eksi iki, eksinin eksiye bölümü artı ve f'in tersinde üçü iki olaraktan ne yaptınız? Elde edebildiniz. F D X ve de G D X fonksiyonları ile ilgili bileşke cümlelerini hatırlatalım. Değerli arkadaşlar, fx fonksiyonu gx fonksiyonunda f bileşke gx demek g fonksiyonunu alıp f içerisine yerine yazma olayıydı. G'yi alıyorsunuz, yani iki aç parantez x gördüğüm yere gx'in bütününü yazıyorum. üç x artı iki kapattım eksi beş, ikiyi dağıttığımda altı x artı dört, beş çıkarttım eksi bir oldu. Aynı olayı g bileşke f'te yapalım. Değerli arkadaşlar, bu sefer f'i alıp g'de x gördüğünüz yere yazıyorsunuz. Yani üç parantez açtım. iki x eksi beş kapat artı iki. üçü dağıttım. altı x oldu. Eksi on beş. iki ile topladık arkadaşlar. Eksi on üç. Gördüğünüz gibi başlangıçta bir cümle kurmuştuk. Bileşke fonksiyon değişme özelliği yoktu. Bakın gördüğünüz gibi f bileşke g ile g bileşke f birbirinden farklı çıktı. Bu ne demektir? F bileşke gx farklıdır G bileşke fx. Tabi eşit çıktığı durumlar söz konusu olamaz mı? Mutlaka olabilir ama geneli ne yapmayacaktır arkadaşlar? Etkilemeyecektir. Bir başka cümle yine bileşke fonksiyonda sevgili arkadaşlar, Fx'i üç x artı iki, gx'i iki x eksi bir olaraktan kullanacağız. F bileşke G'nin tersinin tersinde, parantez tersinde üçü bulmanızı istiyor. Bu ifadeyi bakın ters olayını nasıl anlatmıştık sevgili arkadaşlar. Hem yerleri değişecek hem tersleri alınacak. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. G oldu. Bileşke F'in tersi oldu ve de burada üçün görüntüsünü yakalayacaksınız. Önce üçü F'in tersinde bulmak zorundasınız ki burayı yani üç x artı ikiyi bulmak istediğiniz değere eşitlerseniz tersindeki üçü bulursunuz. Değer anlamında üç x eşittir bir, x eşittir bir bölü üç. Burası bir bölü üç çıktı. Elde ettiğiniz değeri g fonksiyonda yerine yazdığınızda cevabı bulmuş olursunuz. G'de bir bölü üç, iki bölü üç, x gördüğüm yere bir bölü üç yazdım. Eksi birde değeriniz payda eşitlendiğinde eksi bir bölü üç olaraktan elde edildi. Değerli arkadaşlarım bir başka soru g fonksiyonu üç x artı iki. F'te gx fonksiyonu bu şekilde verildi. Fx'i istiyor sizden. Bakın g fonksiyonunu alıp g fonksiyonu alıp f'te yerine yazmışsınız ve bu çıkmış. G'de bilindiğinden dolayı şu hareketi yapabilirsiniz. F aç parantez üç x artı iki yaz ve bunu çıkan değere yani altı x eksi beşe eşitle. Burayı fx yapabilmek için içeride yazan fonksiyonun tersini yani x eksi iki bölü üçü x gördüğünüz her, e, her yere yazarsanız f'te x elde edersiniz. X yerine bunu yazdığınız zaman üçler gider, ikiler gider, fx kalır. Burada işlem yapmayın boşu boşuna. Karşı tarafta altı, x eksi iki bölü üç oldu. Eksi beş. Düzenlediğinizde iki, dağıttım içeriye. iki x eksi dört, eksi beş ile topladım. Eksi dokuz oldu. Yani f'x fonksiyonunuz gördüğünüz gibi iki x eksi dokuz şeklinde elde edilebildi. Değerli arkadaşlar bir başka soru. Bakın f bileşke, bileşke anlamında f'in tersi bileşke g bileşke h iki x artı altı ve g'nin tersi bileşke f'in tersinde x, x eksi üç, hx istenmekte sizden. Ee, burayı ters olaraktan aldığınızda yani altta yazan ifadeyi hem yerleri değişecek f eksi bir hem tersleri alınacak. G'nin tersinin tersi g oldu x eşittir x eksi üç şeklinde ne yaptık? Elde edebildik. Bakın arkadaşlar şurada f'in tersi bileşke g var. Gördüğünüz gibi siz buraya hx yazdığınızda bakın bu fonksiyonu ortaya çıkarttık gördüğünüz gibi. X gördüğünüz yere hx yazdığınızda ortaya iki x artı altı çıkmış. Yazalım.
F'in tersi bileşke G bileşke H X. Bakın X gördüğüm yere H X yazdım. Burada da H X yazdım. Eksi üç ve sonucuna eşitledim. iki x artı altıya. Eksi üçü diğer tarafa attığınızda size sorulan H X fonksiyonu iki x artı dokuz. Eksi üç diğer tarafa artı olarak geçtiğinden dolayı iki x artı dokuz şeklinde elde edildi. F doğrusal fonksiyon olmak üzere f bileşke fx dört x artı üç şeklinde f ikinin pozitif değeri isteniyor. O zaman doğrusal fonksiyon tanımını kullandığınızda burayı ax artı b olarak aldınız. F'i f'te yerine yazdınız. Yani x gördüğüm yere ax artı b yazıp artı b işlem yaptığınızda a kare x artı A B artı b değerini dört x artı üç şeklinde elde ettiniz. Yine fonksiyon eşitliğini kullandığınızda a karenin dört olması a'nın ya iki ya da eksi iki olması anlamına gelir. A'yı iki olarak kullandığınızda iki b b daha üç b eşittir üçten b'yi bir bulursunuz ve fonksiyonunuz fx eşittir iki x artı bir şeklinde elde edilir. f ikinin pozitif değeri isteniyordu. f ikiye baktığınız zaman dört artı birden beş. Eğer a'yı eksi iki olarak kullanırsanız eksi iki b eksi b eşittir üçten b eşittir eksi üç gelir. Bu durumda fonksiyonunuz fx eşittir eksi iki x eksi üç diye çıkar. f ikinin negatif değeri istenseydi eksi dört eksi üç daha eksi yedi olabilecekti. Pozitif değerini istedi ve biz bu değeri beş olaraktan elde edebildik. Bir başka soru sevgili arkadaşlar, f x eşittir x kare artı iki x ve de f de gx bu verilmiş. G de üç kaç olabilir? Soru kökü var. G de üçü bulurken değerli arkadaşlar f'de x gördüğünüz yere gx'in adını kullanın. Yani f'de gx eşittir. X yerine gx yazdım. G kare x artı iki g x oldu. Eşittir. Karşı tarafta x kare artı altı x artı sekizin çıktığını gördünüz. Bu da yine bir tam kare sorusudur arkadaşlar. Şu olayı burada yakalayabilmeniz gerekecektir. Ki eşitliğin her iki tarafına bir kattığımda g kare x artı iki g x artı bir x kare artı altı x artı dokuz oldu. Değişen bir şey olmaz bildiğiniz üzere. Çünkü eşitliğin her iki tarafına kattınız. Burada g kare x artı gx artı bir cümlesinin gx artı birin parantez karesi, karşı tarafında x artı üçün Parantez karesi olduğunu yakalarsınız. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda gx artı bir mutlak değer olacağından dolayı bir kere x artı üçe, gx artı bir bir kere de eksi x eksi üçe eşittir. Buradan gx fonksiyonunuzu ya x artı iki şeklinde ya da gx fonksiyonunuzu eksi x eksi dört şeklinde elde edersiniz. Ve g üçü şıklarda ya üç artı ikiden beş ya da g üçü şıklarda eksi üç eksi dörtten eksi yedi şeklinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi çarpanları ayırma, yani tam kare ifade karşınıza çıkabiliyor. O maksatla çarpanları ayırma cümlesini mutlaka konusunu arkadaşlar tekrar etmenizde fayda var. Uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için bu şekilde bir eşitlik yazdık. G'nin tersi bileşke f'te eksi bir görüntüsü isteniyor. Bakın G anlattığımız ifade vardı. G'nin tersi bileşke f'i oluşturabilirsiniz. Eşitliğin her iki tarafına G'nin tersi uygulayınız. Yani G'nin tersi bileşke f'te üç x eksi dört eşittir. Buraya G'nin tersini uyguladım. Bileşke G x artı iki. Bakın gördüğünüz gibi burada G'nin tersi bileşke f'te üç x eksi dördü G ile G'nin tersi gider. X artı iki kalır şeklinde kullandınız. Şimdi hedefiniz eksi biri bulmak. X gördüğünüz her yere bir yazmanız durumunda G'nin tersi bileşke f'te eksi bir eşittir üç şeklinde elde edildi. Sevgili arkadaşlarım, bir başka soru. Şöyle ki f ve g fonksiyonları birebir örten fonksiyonlar. G bileşke f'in tersinde x'i verdik. F bileşke g x'i verdik ve gördüğünüz gibi G bileşke G'de eksi bir istendi. Siz buradaki f bileşke G'yi x gördüğünüz yere yazdığınızda G bileşke G direkt olaraktan çıkabilecek. Yani şundan bahsediyoruz. G bileşke f'in tersi bileşke f bileşke G'de x eşittir. X gördüğümüz yere bu fonksiyonu yazacağız. iki aç parantez dört x eksi iki kapat artı üç. Bakın f ile f'in tersi gitti. G bileşke G'de x kaldı. Eşittir, düzenleyelim. sekiz x eksi dört. üç ile topladınız. Eksi bir. Sizden eksi bir görüntüsünü istiyor. G bileşke G'de eksi bir, eksi sekiz, eksi bir daha, eksi dokuz değeriniz oldu. Değerli arkadaşlar, bir başka hafta bir başka konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.